Herkese merhaba arkadaşlar. Orhun Doktor Ceyhun'un yazdığı mektubu okudu. Sultanın mektubu bulmasından ve yazanları değiştirmesinden korkuyorduk. Anlaşılan korktuğumuz şey başımıza geldi. Orhun Hira'ya bunu bana yapamazsın diyerek sitemde bulundu. Hira kesinlikle susmamalı. Hira Orhun'a Afife'nin yaptığı her şeyi mutlaka anlatmalı. Hira kesinlikle Cadı Afife'nin Orhun'a kurduğu tuzağı bozmalı. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Orhun mektubu okuduktan sonra bir soluk Afife'nin yanında buldu kendini. Orhun Afife'yi sadece vicdansız olmakla suçladı. Bilsen Afife neler yaptı Orhun. Sadece vicdansız değil, acımasız bir katil senin annen. Dikkat ettiyseniz Afife'nin yüzünde çok büyük bir gerginlik yoktu. Oldukça rahat bir ifade vardı. Orhun şeytan Afife'yi sadece gerçeği bilmesine rağmen bu zamana kadar sustuğu için suçlayacak. Orhun'un tüm öfkesi maalesef Hira'ya olacak. Orhun Hira ile konuşmak için geldiğinde Hira ve Sahra'yı konuşurken görecek. Sahra babasının çiçeği olduğunu söyledi. Evet Sahra, sen kahraman babanın ayrıca çiçeğisin. Sahra ve kahraman babası için yoruma binlerce kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Bu baba kızın bir an önce kavuşmasını istiyoruz. Orhun Hira ve Sahra'ya bakacak ve Hira'nın öfkeyle kürtaj olduğunu düşünecek. Orhun Hira'nın nasıl böyle bir karar verdiğini sorgulayacak. Bana bunu yapamazsın, çocuğumu öldüremezsin diyecek. Anlaşılan Hira Sahra'yı kaybetmemek için Orhun'a gerçeği anlatmayacak. Ama bu yaşanan olayla Hira kürtaj emrini veren kişinin Orhun olmadığını da öğrenmiş olacak.